Ses kayıtta mı hocam? Kapılar kilitlendi. Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün cringe wattpad hikayelerine bakacağız. Arkadaşlar Wattpad sitesini biliyorsunuz. Ülkemizde yasaklandı, erişim engeli getirildi. Yanlış hatırlamıyorsam. Ve biz de bugün bir şekilde girdik. Oradaki cringe hikayelere bakacağız. Yıllardır Wattpad'in ne olduğunu biliyor. Wattpad mi? Daha önce hiçbir şekilde bu siteye girmedi. Sonradan erişim engeli getirildi. Niye erişim engeli getirildi onu da anlamadım. Her neyse lafı zamana gelin başlayalım. Şimdi burada cringe hikayeler mevcut. İşte cringe TikTok, semt abisi gay. Bir de saçma sapan başlıklar da var. Wattpad'deki saçmalıklar. İki yollu bir yola doğru. Country humans what comes gay. Başlık bulamadım, siktir edin. Nasıl yazar abi bu? Ben size hikaye anlatacağım. iki üç gün önce ben bir bakayım babamın teline karıştı. Abi böyle bakayım babamın falan yazınca tatlı falan olmuyorsunuz abi. Safari'ye girmiş ki. Babam iPhone kullanıyor oraya. Bir de ne göreyim? Porno yazıyor. Ne diyorsun abi ya? O yazıyı görmemle telefonu bir fırlatmışım, O M G. Yemin ediyorum bu ağız yazmaları arasında beni. Gittim anneme söyledim. <laughs> Çünkü pezevengim. Anam bana sen nereden biliyorsun dedi. Dedim aha bok yedin Miray. Oğlum bu kadar kötü müydü lan Wattpad? Ama nereden biliyorsun yani? Ben şey okulda göstermişlerdi. He tamam. Bu olayın yaşamadığını o kadar eminim ki. Kurgu yapıyorlar abi burada. Yok ya. Oğlum bunu bırak da nasıl yakaladım ama. Sus kız, salak mısın? Tamam sustum. Tamam. Konuşma bitmiş ki. Oğlum çok cringe oğlum ya. Evet, başka bir hikayeye geçiyoruz arkadaşlar. Öpçük. Bir de dört yüz altmış kişi okumuş. dört yüz altmış birinci salak biziz. Hizmetli kadına evin temizlenmesi gereken yerleri gösterdim. O da işini yapmaya başladı. Ben de o sıra Suga ile konuşmaya başladım.
Ee, şey.
Söyle.
Ben odamı değiştirmek istiyorum.
Benim yanımda mı kalmak istiyorsun?
Hayır be, yani odanın dekoru çok kötü, hiç beğenmedim. İçim kararıyor odada.
Tamam söyleriz, düzenlerler.
Ben kendim yapsam. Ne olur ne olur lütfen.
Tamam ama bir şartım var. Seni
Neymiş? Öpücük. Sapık mısın be?
çık dışarı.
Tamam ama şey yapma, döverim.
Ne? Yavaşça bana doğru yaklaştı. Ben de uzanıp yanağından öptüm. Boş boş suratıma bak.
Ne var? Öptürün öptür işini bekle oğlum başka.
Bunu deyip dudaklarıma yapıştı. Ben ittirdikçe kendini çekiyordu. Hizmetçi kadının gelmesiyle benden ayrılıp piç smile attı. Oğlum ne okuyoruz lan biz? Biz ne videosu çekiyoruz ya abi? Babam izliyor benim bu videoyu.
Bu arada böyle cringe şeyler okumak çok eğlenceli. Çok saçma oluyor ve gülüyorsun. Herkese öneririm ama belli bir noktadan fazlası kanser.
Arkadaşlar ben bu Wattpad sitesinden korkmaya başladım açıkçası. Acaba Wattpad'de ben var mıyım lan? Şu anda onu merak ettim. Bakacağım. Merhaba, biz Wattpad'iz. Dünyanın en büyük hikaye anlatıcılığı topluluğu. Abi dünyanın en büyük falan değil ama ben hiçbir zaman duymadım lan. İnşallah benim hakkımda kötü şeyler yoktur ya. Görkem Karaaslan. Ya hayır. Görkem Karaaslan hikayesi. Lan bana da bir hikaye yazdırdı. İnşallah iyi bir şey yazmışlar. Görkem Karaaslan tanıtım. Görkem Karaaslan iki bin iki Mersin doğumlu YouTuber ve sosyal platform fenomenidir. Görkem Karaaslan yalnızca Türkiye'den değil, Azerbaycan, Almanya, Amerika ve Fransa'da bir hayli tanınan biridir. Yani biraz, çok fazla değil. Azerbaycan'da fazla, Almanya'da gurbetçi kardeşler, Amerika, Fransa biraz daha az. Ayak no bilinmemektedir. Ne diyorsun abi ya? Oğlum ayak mayak kırk üç vardı. Burcu terazi doğru, boyu bir seksen iki, toplu giyince bir seksen dört oluyor. Yalan ama ben hiçbir zaman bir seksen dört oluyorum demedim. Sevgili fenomenin bekar olduğu biliniyor. Ama bir yıllık vlog videosunda bir kız görüyordu. Görkem'in yanağını falan sıkıp öpüyordu. Tahminimce bekar değil, sevgilisi var. Yani tapusu onda. Oğlum ta ben mülk müyüm oğlum? Benim en sevdiğim serileri Trendyol yorum bitti. Yazım yanlışı ara verildi. Başkasından da utandım. Devam ediyor. Adamı neredeyse dört yıldır izliyorum. Boş boş konuşmayın. Görkem Karaaslan ayak kamerası. Evet arkadaşlar, bu benim ayağım. Niye böyle bir şey yapmışım bilmiyorum. İşte ayak nefretimiz buradan gelmekte. Görkem ve ayak sevdası. Adamın mükemmel ayakları var.
Görkem beni hatırla.
Görkem Karaaslan galerisi. Aha boku yedik arkadaşlar. Neyse güzel bir fotoğraf, devam ediyoruz. Bir süre on lira veren Görkem. Havalimanında bunu on lira vermiştim. iki bin yirmi üç on lirası. Görkem Karaaslan ve menajeri. Görkem Karaaslan'ın kaslı kolları. Of ölürüm ölürüm. Ya ben onların yerine açıklama yapıyorum arkadaşlar. Bu story komik bir story. Ya bu ne abi, bu fotoğraflar ne abi ya? Benim galerimde yok abi. Bir de Görkem diye bir şey var. Görkem Karaaslan videosu izleyin, on beş dakikalık.
Adamsın lan sen. Kim lan bu? Olida anneni siksin. Görkem Karaaslan devam ediyor. dört bin kişi okumuş. Görkem Karaaslan ifşaları, Görkem Karaaslan sevmiyorsan siktir git. Aha boku yedik abi. Bir de sene iki bin yirmi iki. Görkem Karaaslan ifşa. Iy bok kokusu aldım bakışı. Bok işi geldi. B T S ve Görkem Karaaslan sevmeyen kişilere atılır. Ya bunlar ifşa değil, tatlı fotoğraflar. Geçmiş Görkem Karaaslan bunlar. Görkem'i kim ağlattı lan? Tipe bak, çok tatlı. Senin ağzını yüzünü burnunu götünü saçını. Ne diyorsun abi ya? Bence orada birini tepikliyor.
Siktir git lan, siktir git lan yapıyordum muhtemelen.
Görkem'in içine cin kaçmış. Yakışıklı ifşa.
Hayda.
Bu gözlüğü hatırlıyorum. Bershka'dan almıştım. Reklam değildir.
Yarrak.
Gibi bir gözlük. Bu fotoğraf aşırı iyi. En iyi ifşa buydu cidden. Güzel. Daha kötü bir şeye denk gelmedik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu benim ayağım.
Görkem kimdir? Yine iki bin yirmi üçte yazılmış. Abi bu bilgileri nerede? Topuklu giyince biri daha yazmıştı bunu. Video sayısı sekiz yüz on dokuz. Vay, şu anda bine yaklaştık. Evet, bütün nahlarımı koymuş buraya. Yenisini ekleyin şu an. Harika. yirmi yaşındaki Görkem. Ya iyi, benim hakkımda çok fazla cringe bir şey yok. Sevdim.
Evet arkadaşlar, bu benim ayağım.
Cringe TikTok diye bir kitabımız var arkadaşlar. Bunu okuyoruz. Oo, bayağı eski yalnız. iki bin yirmide falan yazılmış ya. Fesat aşklar. Merhaba, yine ben her zamanki gibi uyarırım. Domates almayı unutmayınız. Oo, insanlara kötü örnek oluyor abi bu. Kızlar bir arada barda takılıyorlar ve bayağı içmişlerdir. Kızlar. Evet. Ben galiba kusacağım. Bir lavaboya gideyim. Tamam kuzu. Kürşat da bir almaya gidiyordur ve Ceren Kürşat'ın üzerine düşer. Oo, yakışıklı. Fıstık ne haber? Daha yeni bir şey yok mu? Semt abisi Guy. Aşırı dozda kekoluk ve cringe içerir. Okey, güzel. Oha, bunları da hepsini okuyacak mıyız? Merhaba, benim adım Selin. on altı yaşında fakir bir ailenin kızıyım. Aslında zenginiz ama ne annem ne de babam çalışıyor. Bu para nereden geliyor anlamadım. Her neyse, babam dört yaşında vefat etti ve annem ikinci eşiyle evlendi, Murat'la. Tam bir pislik ama anneme çok değer veriyorum. Onun üzülmemesi için ona kızamıyorum. Sabah yine alarmın sesiyle uyandım. Sinir bozucuydu. Saate baktığımda altı kırk beşti. Duş aldıktan sonra annemin sesini duydum.
Kızım hadi aşağı gel artık.
Kahvaltı hazır. Tamam anne. Hemen hafif bir makyaj yapıp üstüme kıyafetlerimi giydim. Ya ben Wattpad'den şunu anladım arkadaşlar. Zamanı dolu dolu olanların, yaşı ufak olanların genelde kullandığı bir internet sitesiymiş. Miş diyorum çünkü ülkemizde yasaklandı. Bence zaman kaybı. Ben öyle düşünüyorum. Mesela bir tane story çıktı karşıma şimdi. Niye atarlısın? Birincisi atarlı değilim. İkincisi malsınız. Üçüncüsü bad girl'ım. Dördüncüsü geçen gün serum yedim ve kolum alçılı. Serum yedin ve kolun alçılı. Bravo kardeşim. Yalnız biz senin serum yemeni... Ha bir de buna bir yanıt vermiş yani. Bir de yanıt falan yazıyorlar. Yalnız biz senin serum yemeni ve kolun alçılı olduğunu merak etmiyoruz. Sadece niye atarlısın demiş arkadaş. Gerizekalı farkındaysa sadece serum yemeni ve kolun alçılaması nasıl oluyor amık? Bana da anlatır mısın lütfen? Bu da kadın bu cringe aradı. Çok ilginç şeyler var arkadaşlar ya. Açıkçası okurken şaşırıyorum her seferinde. Vay, burada kategoriler falan da varmış. Bilim kurgu, genç kurgu, gizem korku falan. Genç kız edebiyatı, hayran kurgu, kurgu olmayan. Ama burada kurgu olmayan bir şey mi var? Böyle aşkla maşkla bir şeyler yok mu ya? Aşk, aşkı kadın, aşka direniş, aşka inat, cringe, aşk. Daha fazla miyav yok. Artı on sekiz. Aha! Tam bizim aradığımız şeyler. Evet. Bir sabah uyandığınızda evcil kedinizin insana dönüştüğünü görseydiniz ne yapardınız? Uyarı, bu hikaye artı on sekiz cinsellik argo küfür şeyler için. Rahatsız olacak okumasın lütfen. Oha! Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Bunu okuyacak mıyız cidden? Vazgeçtim. Kısa hikaye yok mu ya? Kırge hikayeler. Buna bakalım. Ayşe diye bir kız varmış. Gıcık pislik bir kızmış. Hiç kimse onu sevmemiş. Sonra bir gün Ahmet ile tanışmış. Ahmet iyi huylu bir çocukmuş. Ayşe Ahmet'i sevmiş. Ahmet'e yalan söylemiş. Ben kötü bir insan değilim demiş. Oo, şimdiden beğenmedim hikayeyi. Çok fazla demiş, gitmiş, yapmış, tanışmış var. Bilmeyenler için söyleyeyim, şiplemek iki kişi aşk anlamında yakıştırmak gibi bir şey. Yok ya. Bu arada bir şey ayrı. Ayşe ve Ahmet utançtan kızarır. Ayşe'nin ailesi onları sorguya çeker. Onlar gereksiz heyecan yapınca bir de ne göster? Elini tutuşmuşlar. Oh my god. Ayşe bunu fark eder ve sevinir. Sonra Ahmet de fark eder. Sonra Ahmet'e daha çok kızar ve elini bırakır. Sonra Ahmet Sonrasını
Sonra tam öpüşeceklerken Ayşe'nin anası odaya girer ve onları görür.
Oh my god.
Ayşe ve Ahmet ah şimdi sıçtık derler. Ona yalan söylerler. Tabi annesi salak. Annesi mal. Niye milletin annesine mal falan diyorsunuz abi?
Arkadaşlar bunlar kurgu, bunlara inanmıyoruz, bunları desteklemiyoruz. O sırada Ahmet çıkma teklifi eder. Ayşe tam kabul ederken camdan Ayşe'nin sevgilisi gelir. Evet, camdan gelir ve tekrar Ayşe bir bro. Ahmet şok olur ve üzülür. Bana bunu nasıl yaparsın der. Ayşe Ahmet'i ba... Ulan sizin de hikayenizin de ama...
Daddy. Birinci bölüm babacıkla güzel bir gün. Biraz üzgün bir ifadeyle yatak odamıza girdim. Babacık peşimden geldi ve üzerini çıkarmadan uyuyacağız cezalısın dedi. Hep bu cezayı veriyordu. Gerçekten bu lekeli uyumak istemiyordum. Ama daddy dedim. Aması falan yok Ashley. Hmm, daddy <laughs> dedim.
Kafayı yiyeceğim ya. Dediği böyle okuyan tek ben miyim?
Um, daddy
dedim uykumdan uyanıcısına. Tekrar aldım uykuma ve yanımdaki aslan bebişe sarıldım. Evet, yine fake fotoğraflar. Not bilerek cringe yazıyorum. Normalde böyle bir insan değilim, sövmeyin. Lan senin ben yapacağın işi böylesi kardeşim, böylesi. Cringe'likten bayılacağım galiba ya. Hayatımda hiç bu kadar cringe olmamış. Yani Wattpad ayrı bir dünya arkadaşlar. Muhtemelen ilk ve son yani. Oh, ultra yakışıklı kaslı kocişkomun peşinden koşuyordum. Bu seksi ve ultra ikonik macera hikayeme ilginç bir site. Açıkçası benim enerjimi düşürdü bu site. Korkunç bir site yani. Buralara takılmayın arkadaşlar. Buralar saçma yerler. Ha, illa ki mantıklı şeyler vardır. Güzel hikayeler falan vardır. Kitap okumak gibi bir yerdir tabii ki de ama biz cringe şeylere baktık. Her neyse bu kadar yeterli. Beynim yandı birazcık. O yüzden burada pes ediyorum artık ben. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Wattpad erişim engeli iyi ki yemiş yani.
Wattpad severler. Beni linçlemeyin.